Yapılan araştırmalara göre bal kovanının yanına yerleştirilen cep telefonunun koloniyi 5-10 gün içinde dağıttığı ve işçi arıların kovana geri dönemedikleri gözlemlendi. Ayrıca yüksek gerilim hatlarının insanlar üzerinde yorgunluk hissi, stres, baş ağrısı gibi etkileri tespit edilmiştir. Bu araştırmalardan elde edilen bilgilerden yararlanılarak sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Yüksek düzeyde elektrik ve manyetik alanların canlılar üzerinde zararlı etkileri vardır. Evet, insanlarda baş ağrısı, stres, yorgunluk, arılarda yön bulma etkisini azaltıyor. Birinci öncül doğrudur. 2. Cep telefonları ve yüksek gerilim hatlarının oluşturduğu elektrik ve manyetik alanlar kovanların yakınında dünyanın oluşturduğu manyetik alanı etkilemektedir. Arılar dünyanın manyetik alanıyla yönlerini bulurlar. Cep telefonları ve yüksek gerilim hatları dünyanın manyetik alanını bozduğundan dolayı arılar yönlerini bulamazlar. Bu nedenle yuvalarına dönemezler. İkinci öncül de doğrudur. Üçüncü öncül, cep telefonlarının yaydığı manyetik alan yerin oluşturduğu manyetik alandan daha büyüktür. Hayır, burada yapılan araştırmada bununla ilgili bir şey yok. Bu nedenle buna ulaşamayız. Cevap 1-2 C seçeneğidir.